Veda Haccı. Hicretin onuncu senesi Peygamber Efendimizin hac niyetiyle Mekke-i Mükerreme'ye gideceği insanlara ilan olundu. İnsanlar da o fahr-ı alemle birlikte hac etmek üzere bölük bölük Medine-i Münevvere'ye gelip toplanmaya başladılar. Zilhicce'ye beş gün kala Peygamber Efendimiz ihrama girdi ve öğle namazını kıldı. Sonra oradan kalkıp kırk bin hacıyla Mekke'ye hareket buyurdu. Mekke'ye vardıkları zaman hemen Beytullah'ı tavaf ettikten sonra Safa üzerine çıktı. Cenab-ı Hakk'a hamd ve sena etti. Ve haccın diğer gerekliliklerini de yerine getirdikten sonra hac tamam oldu, hacılar dağıldı. Resul-ü Ekrem de hicret evi olan Medine'ye döndü. Peygamber Efendimizin hastalanması. Resul-ü Ekrem Hazretleri Safer ayının yirmi yedinci gününde hasta oldu. Fahr-ı Alem Hazretleri hastalıkla takatsiz olduğundan bir tarafından Fadıl bin Abbas ve diğer tarafından Hazreti Ali tuttukları halde minbere çıkıp oturdu. Cenab-ı Hakk'a hamd ettikten sonra, "Ey insanlar! Her kimin arkasından vurmuşsam işte arkam, gelsin vursun, takas olsun ve her kimin alacağı varsa işte malım, gelsin alsın" diye buyurdu. Sonra minberden inip öğle namazını kıldı ve yine minbere çıkıp evvelki sözünü tekrarladı. Sonra Uhud ashabı için dua ve istiğfar eyledi. Bu sırada müşriklerin Arap Yarımadası'ndan çıkarılmalarını ve gelip giden elçilere kendi zamanında nasıl hürmet ve riayet olunduysa yine öylece ikram olunmasını tavsiye buyurdu. Ashab-ı kiramına nasihat ve vasiyetine başladı ve Hazreti Ebubekir'den pek ziyade hoşnut olduğunu bildirdi. Mübarek gözlerinden yaş akıyordu. Sonra Mescid-i Şerif'e açılan kapıları kapattı. Fakat Hazreti Ebubekir'in kapısının açık bırakılmasını emretti ve "Sizi Allah'a ısmarladım" diyerek hücre-i saadetine gitti. Ondan sonra Fahr-ı Alem'in hastalığı şiddetlendi. Ensar-ı kiramsa buna çok üzülerek Mescid-i Şerif'in etrafında pervane gibi dolaşmaya başladılar. Onun üzerine Hazreti Abbas Resulü Ekrem'in önünde ve oğlu Fadıl'la Hazreti Ali birer koltuğuna girip tekrar Mescid-i Şerif'e getirdiler.
O Hatemül Enbiya Hazretleri yine minbere çıktı. Ensar'a hitaben, ey insanlar! Benim irtihalimi düşünüp telaş ediyormuşsunuz. Bir peygamber ümmeti içinde ebedi kaldı mı ki ben de sizin aranızda ebedi kalayım? Malumunuz olsun ki ben Hazreti Hakk'a vasıl olacağım ve vuslat şerefine cümlenizden ziyade hakkım vardır. Size nasihatim odur ki ilk muhacirlere hürmet ve riayet edesiniz diye buyurdu. Sonra ey muhacirin! Sizlere de vasiyetim budur ki ensara güzel muamele edesiniz. Onlar size iyilik ettiler. Sizi kendi memleketlerine getirdiler. Her kim ensar üzerine hakim olursa onlara riayet etsin ve içlerinde kusur edenler olursa onları affetsin diye nasihat verdi. Hatemül Enbiya Hazretleri ümmetine böylece vaaz ve nasihat ettikten sonra minberden inip yine Hazreti Ayşe'nin hücresine gitti ve yatağına yattı. Birkaç gün sonra Fahr-ı Alem Hazretlerinin hastalığı şiddetlendi. Sonra güneşin zeval vaktinden evvel Hazreti Cebrail ile Azrail aleyhisselam geldiler. Cebrail aleyhisselam içeri girdi. Azrail'in kapıda beklediğini ve içeri girmek için izin istediğini söyleyince Peygamber Efendimiz izin verdi ve Hazreti Allah'ın emrini bildirdi. Peygamber Efendimiz, "Ya Azrail, gel memuriyetini yerine getir" buyurdu. Hazreti Azrail de Peygamberimizin ruhunu kabzetti. İşte dünyanın hali budur. Kişi ne kadar yaşasa da sonu yine Hazreti Allah'ın huzuruna varmaktır. Ebedi olan ancak Allah'tır. Bu dünya konağına her gün gelip giden çok ama dönüp gelen yok. Dünya varlığı kimseye mal olmaz. İnsan dünyaya gelir, genç olur, ihtiyar olur, böyle olur, nihayet ölür. Ölenler sanki dünyaya gelmemiş gibi olur. Fakat hayır işleyenlerin güzel adı kalır. İyilik edenler mükafatını görür. Kötülük edenler de cezasını bulur. Bunlara bakıp ibret almalı.